Direnç nedir? Direnç, elektrik akımının geçişine karşı gösterilen karşıtlık olarak tanımlanır. Bir iletkenin elektriği geçirmesini zorlaştıran bir elemandır. Birimi ohm ile ölçülür. Direnç renk kodları. Dirençlerin değerleri üzerleri, üzer, üzerlerindeki renk bantları ile belirlenir. Her renk bir sayıyı temsil eder ve direnç değerinin hesaplanmasına yardımcı olur. Renk kodu örneği: siyah sıfır, kahverengi bir, kırmızı iki, turuncu üç, sarı dört, yeşil beş, mavi altı, mor yedi, gri sekiz, beyaz dokuz. Direnç değeri hesaplama. Direnç, direncin değeri renklerin anlamı ve yerlerine göre hesaplanır. Örneğin kırmızı, mor, turuncu, altın renklerine sahip bir direnç yirmi yedi bin ohm, yirmi yedi, yirmi yedi K ohm değerine sahip olabilir. Seri bağlantı. Seri bağlantıda dirençlerin birbirine ardışık olarak bağlanır. Toplam direnç tüm dirençlerin toplamına eşittir. Akım her dirençten aynı şekilde geçer. Paralel bağlantı. Paralel bağlantıda dirençler yan yana bağlanır. Toplam direnç tüm dirençlerin terslerinin toplamına eşittir. Gerilim her direnç üzerinde aynı olur. Seri ve paralel bağlantılı karşılaştırması. Seri bağlantı akım her dirençte, dirençten aynı şekilde geçer. Toplam direnç artar. Paralel bağlantı akım her dirençten bağımsız olarak geçer. Toplam direnç azalır. Dirençlerin kullanım alanları. Dirençler devrelerde akımın kontrol edilmesi, voltaj ayarlanma, ayarlanması ve diğer elektronik bileşenlerin korunması için kullanılır.